Hele bir sigara ver. Bir de eski Mücahit.
Elazığ Belediyemiz İtfaiye Müdürlüğümüzce olacak e, olası e, felaketlerde, e, bir takım doğal afetlerde kullanılmak üzere e, mobil kurtarma aracı ekibimizi e, tamamlamış bulunuyoruz. E, bu e, mobil kurtarma aracımız tamamıyla belediyemizin e, kendi atölyelerinde ve e, özellikle de e, İtfaiye Birim Müdürlüğümüz elemanları tarafından e, donanmış, e, oluşturulmuş ve e, doğal afet anında e, çalışan ekibimizin, arama kurtarma ekibimizin tamamen ihtiyaçlarına yönelik ve hatta e, bölgesel anlamda oradaki insanlara da bir takım hizmetler verecek e, donanımlı bir e, aracımızdır. Bu aynı zamanda orada bir e, afet kriz merkezi olarak kullanılmak, kullanılacak e, şekilde donanılmış olmasıyla birlikte günlük ihtiyaçları giderilebilecek Lavabo, banyo, duş alma ve dinlenebilme ihtiyaçlarına da cevap verecek şekilde bir donanımla e, bu şekilde bir hazırlanan arama kurtarma e, mobil aracımız inşallah Cenab-ı Allah e, böylesine bir afetler e, bir daha vermesin ama bu tip kurtarma e, çalışmalarında çok özel ve çok önemli ihtiyaçlara cevap verecek bir aracı e, dediğimiz gibi tamamıyla belediyemizin imkanlarında, belediyelerimizin atölyelerinde ve e, özellikle de kendi e, iş gücü personelimizle yaptığımız aracımız hizmete girmiştir. Elazığ Belediye'mizin e, itfaiye ekibi e, özellikle yangın gibi e, afetlerin haricinde de doğal afetlerde, depremlerde, farklı sel baskını gibi afetlere e, öncelikli ve çok hızlı bir şekilde olaya müdahale edebilme kabiliyetine sahip ve bunların eğitimini almış ve bu donanıma sahip e, elemanlardan oluşmaktadır. E, dolayısıyla e, buraya intikal ettikten sonra oradaki yoğun çalışma temposunun getireceği yorgunluk, yılgınlık ve o anki doğal ihtiyaçların e, hızlı bir şekilde karşılanabilmesi için böylesine bir e, donanımla sahip bir aracın e, artık çok işlevsel bir hale geleceğini, çok e, faydalı bir şekilde döneceği ve dolayısıyla oradaki yapılan çalışmaların da çok daha verimli geçile- geçeceğine inancımız tamdır. Bu anlamda bu donanıma sahip e, aynı zamanda bir kriz merkezi, diğer e, aynı şekilde de doğal ihtiyaçları karşılayabilecek dinlenme ortamına sahip. E, hakikaten bu dorsemiz, bu çekilen tırımız e, çok özellikli ve olup e, belki de e, bölgemizde, belki de geniş anlamda e, çok olmayan, çok bulunmayan ve özellikli bir makine olması dolayısıyla e, gerçekten olabilecek bu tip krizlerde çok e, faydalı olacak bir aracımızdır.
Kimse görevini eksik yapmaz, fazla demiyoruz. Yeri geldiğinde bunu da her zaman söylüyorum. Çok böyle acımasız bakmıyor. Yani bütün o bölgelerimiz
Seviyor, seviyorlar. Her zaman.